Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün sizlerle beraber Guncraft oynuyoruz. Guncraft kılıçtan sıkılanlar için silah ekliyor. Silah da öyle bildiğin şey gibi değil. Yani ilk doğduğumuzda böyle oluyor da böyle başlayınca hazır olun falan diyor. Bu arada server'ın linkini koyarım. Premiumlar için değil. Böyle gayet güzel silahlar var. Ben de ilk gördüğümde şaşırmıştım. Ve uf, yumurta fırlatıyor. O da yumurta. Üstünde böyle şey yapabiliyorsunuz. Yani hem Allah kılıcınız var. Aa, öldüm. Ölünce tekrar şöyle başlıyorsunuz ve silahım gitti. Neyse. Bu da sizin puanınız ve adam vuramadı. Hadi hadi. Öleceğim, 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 öleceğim. Uf, öldüm. O da sizin puanınız. O altın parçası. Öl, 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 öldüm. Yes, öldü. İşte en yüksek skoru elde etmeye çalışıyorsun. Mesela benimki 10 olmuş. Hemen ben bunu aldım. Type. Allah, öldü. Oh. Bunu şöyle nişan da alabiliyorsunuz yani sağ tıkla. Çok güzel. Buna ilk geldiğinde tamam öldü. Explode. Yes. Ben burada bekliyorum Hacı Emirler. O flash. Flash bombası. Atarım oğlum. Gayet gerçekçi. Bunu nasıl yaptılar hala anlamadım. Tekstür ilk baş girdiğinizde tekstür pek sihirli bir şekilde yüklensin mi diye bir seçenek geliyor. Ona evet tıklıyorsunuz, yoksa olmuyor. Yani karpuz tohumu. Tekstür pek oldu. Çok anlaşılır. Hayır hadi be. O saksı kafa sandım. Neyse. Normalde bugün Skywars çekecektim. O da bir mini oyun, mini game. Ama video hata verdi. Of, Eagle vardı adamın elinde. Yuh. Ben ne yapayım? O tam da yerim. Adam headshot attı beyler ya. Öyle bir şey olur mu ya? Geber geber. Adamda Eagle var ya. Tek gelişmemiş olan ben miyim? Bakayım. Lope. Bazen özürlü özürlü koşuyor ama. Şuradan. Aman.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Sizi öldüreceğim ulan. O Eagle var adamın elinde ya. Herkesin elinde Eagle var. Bana da o tamam abi. Hadi be. Bana da bir Eagle gelsin. Doğduğum an vuruldum. <laughs> Öyle bir şey var mı? O şurada. Oh shit man. Oh shit. Oh shit. Fucking glass. Hadi be. Hadi. Öldüreceğiz, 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 öldüreceğiz. Ne? Öldüğüm yer. Uf, arkamdan vuruyormuş. Adam demir zırh almış. Şuradan öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm bunu. Aa, hep ölüyorum ya. Bir öncekine baksanız sniper'a kadar geldim yani. <laughs> O kadar bayağı biriktirdim. Motivasyonum bozuldu. <laughs> Oo, patladım, öldüm, öldüm. Ben buralar geçsem ki? Öl, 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 öl. Kesin en son sıradayım bakalım şimdi. Yo. Oo. Sondan üçüncüyüm. O elenmiş. Dogu 06. Elenmiş. Elenmiş. Neyse. Ben şuralarda sniper gibi beklesem mi? Ya bu multiplayer oynanacak bir oyun ya. Of. Keşke bu serverda saklambaç da olsa. Ama olmaz ki. O plugin'i ben de biliyorum. Glow dönüşme de buna update olmaz. Benim serverımda da yok. <laughs> Hadi. Uf, öleceksin, öleceksin, öyle öyle öleceksin, öleceksin. Ben öldüm. Adamda pompalı var. Pompalıya gelsem bana yetiyor da gerçi. Pompalı. Sniper'dan sonra pompalı geliyor. O çok saçma. Ama pompalı daha güçlü. Hadi. Ya. Ya ben Gun T G Guncraft L A V M G M G M Koç yazın. Neyse. Oynayacağım. En sondayım. <clears throat> 6 puanım var yani.
Öl, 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 troll. O, öldürdüm. Oh, 8 oldu. Öldüm. Of, oh, yeni Eagle. Eagle, oh, oh. Sonunda iyi bir şey oldu. Hadi be. Nerede adam? Şuradan Eagle'la ateş etsem öldü. Onun üstündeki bir şeyler de bana geliyor. Uf. Attım. <laughs> Q'yle attım. Uf, öldürme, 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 öldürme. Öldürme, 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 öldürme. Öldürme, öldürdüm. Öldüm. Öl, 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 öldüm. Tohum. Tohum, tohum, tohum. En son sıralardayım. <clears throat> 10 olması lazımmış. İyi. Mayın. Şunlar da mayın arkadaşlar. Yani görüp de almaya çalışmayın. Bundan sonra sanırım mayıncı geliyor. Şöyle at şunu. Uf, uf. Eagle, Eagle. Eagle, reload. Adam bir kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Kaç kaç. Hayır. Oh, öldü. Hadi be, öldüm. Ben öldüm. Adam pompalı, adam da pompalı var. Hadi. Of, öldürdüm. 9. Bir kişi daha öldürmem lazım. Öl. Ya minimap sayfası açıldı ya. X. 8. Sprit. Hadi öl öl öl. Hadi be. Ve fazla mermisi var. Diyecektim ki öldüm ve kaç. Şöyle gidelim. O havai fişek. Böyle havai fişek nasıl yapıyorlar? Uf. Oo, yeni silah. İşte mayın böyle sağ tıklıyorsunuz, koyuyorsunuz. Evet, bayağı da büyük patlama yapıyor. Öyle az değil. Az değil. Yandım, yandım, yandım. Yandım anam, yandım anam. <laughs> Hadi. Şu taraflara bir de şuna koydum. Şuna bir de. Heh, tamam. Oh, merhaba, merhaba George. Öl. Ama öl.
Ben de bir oraya, bir de şuraya. Heh, tamam koy. Oh, merhaba, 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 merhaba. Sol tıkla patlatıyor muyuz? Mesela patla, patla dersek. O patladı. Öyle patlıyormuş. O şimşek çaktı. Neredeyim ki ben? Exoti. Sondan dördüncü. Ben bunu da oh, öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm. Sen öldün. Oh, kaç kaç. Kaç kaç. Eagle, eagle, eagle. Hadi be, öldürdüm. Öldüm. Ne öldürdüm? Bu silah çok kötü ya. Ben sevim. Eagle bile daha güzel. Hı. Şimdi <laughs> evet. Hadi bakalım. O sondan 5. yükseliyoruz. <gasps> Git git. Uf, adam öldü. Adam öldü. O kadar hızlı sıçradık. Adam öldü. Adam öldü. Uf, öldürdüm. Efsane öldü. Adamın efsane öldüşü var. Flash play. Uf, at şunu, at şunu. Patladı, patla, patla. Patla. Hadi be. Flash şey attım ama. Uf. Sniper. Hadi be. Ben Emre kadar sniper değilim ama. Emre benden daha iyi sniper. <sighs> Şimdi bakalım, adam, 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 adam. Sniper, sniper. Keşke böyle delikten bakma diye bir şey olsa. Uf. İşte böyle tek çakıyor. Karpuz tohumu neymiş? Uf, adam öldürdük. <laughs> Öldürdü. Nasıl attı? Yukarıdan attı büyük ihtimal. 3. Yeni silah ne? Onu merak ettim. He, pompalı, pompalı hatırladım. Şimdi, kaç dakika kaldığı da yazması lazım. Şu kemik kafaları da bomba sanıyorum ya. Hadi adam arıyorum, adam arıyorum, adam, adam, adam arıyorum. Adam, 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 adam. Adam yok mu? Adam, adam. Aha şurada. Uf. Of, hadi.
Uf, öldürdüm. Güzel. Güzel öldürdüm. 5 hadi. Pompalı tüfek benim silahım, hadi. Uf, şurada. Şu taraflarda. Tek vur. Bir tane daha atacak. Uf. AK-47'ymiş bari. Uf, öldüm öldüm ölme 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 ölme. Oyun kaç dakika kaldığını da gösteriyor orada. Şunu kıramıyoruz mu? Kıramıyoruzmuşuz. Rahat bir yer bulabilirsem. Adam öldü, öldü, öldü. Öldü. O karpuz tohumu. Karpuz tohumu. Hiçbir şey yapmıyor. R X X tabii bu. AK-47 AK-47. Zıplayamam ki. Hadi. O adam şurada. AK-47 AK-47 kaç. Of, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Of, tamam abi. Şu taraftan gidelim ben de. Hadi öl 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 öl. Öl hadi öl. Vuramadım ya. Sıfır mermimde kaldı. Aşağı atla. Azıcık canım da olsun da. Öyle yapayım. <clears throat> Kaç dakika olmuş ona bir bakayım. Tamam. Evet hadi. O hadi. Hadi yoktu ya, doğru. Doğduğum an öldüm. Nasıl olur ya? Kılıç normal kılıç değil mi? Tamam. Şöyle <clears throat> yapalım. Aa, kastı. Uf, öldürdüm. Bir dakika kaldı bitmesine. Hadi hadi hadi. Adam lazım, adam lazım. <laughs> Kaçıncı sıradayım? 23 puanların arasındayım. Oo, merhaba. Üstünden geçince bir şey olmuyormuş. Ben bir şey oluyor sanıyordum. Ha, hayır, öl öl öl. Hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Oh, öldürdüm.
Hadi. Hadi hadi. Adam arıyorum. MMP bakmayı da unutuyorum. Adam kafası görebilirim. 15 saniye kaldı. 5, 3, 4, 3, 2, 1. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Evet, kazanan da bayağı bir jeton gibi bir şey kazanıyor. Neyse. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.